Merhabalar, ben D K'ya sık sık gelmekteyim. Bugün de Uğur Bey'de kaş kontürüm vardı. Onun için geldim. Kendime bir güzellik yapmak istedim. Güzelleşmeye geldim.
Bununla gurur duyuyorum. Çünkü hakikaten doğallığını bozmadan ufak tefek dokunuşlarla mutlu etmek beni de mutlu ediyor açıkçası.
Bizde bir laf vardır. Kaş göz gerisi söz derler.
Aynen öyle.
Benim bu ikinci oluyor ama hani kontürlerim de oluyor arada. Yani işte iki buçuk yıldan beri ben geliyorum.
Hiçbir zarar olmadığını kendileri gördüler.
Evet ve acısız yani. Ben çok korkuyordum önceleri.
Acısız da aynen öyle.
Evet. Ve Uğur yok dedi, hiç acımaz dedi. Doğru söylüyor yani hiç acımıyor.
Elim hafiftir bu konularda gerçekten.
Vallahi zayıflamaya geldim, diyetisyene geldim. Çok memnun oldum. on beş kilo verdim. İşte bir de Uğur Bey için kaş, dip liner, dudak e, gençleştirmeye geldim. Güler yüzlü olmaları, sevecen olmaları, arkadaş gibi yaklaşmaları, sohbete de geldiğim oluyor. İş içinde, sohbet içinde geliyorum. Soranlara tavsiye ediyorum, arkadaşlarım da geliyor ve onlar da çok beğeniyorlar. Kayla kendime saygı, güven, kendimi seviyorum yani onun için geliyorum. Güzelleşmek için geliyorum.